Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Görevlerle devam etmek istiyorum seriyi. En son bu tarlamızı böyle bırakmıştık. Galiba bunlar olgunlaşmış. Havuç çiftliği yapacaktık. Karpuz çiftliği yapacaktık. Şuradan ben biraz toprak kazdım video dışında. Buğday. Şunları ben geçen videoda da buna şeker kamışlarına bambu demiştim. Sonradan videoyu izlerken fark ettim. Önce şu toprakları bir koyalım. Yalnız bizim kovada yapmamız gerekiyor. Demir vardı galiba. Hemen bir kova yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Demir neredeydi? Demirimiz de kısıtlı aslında ama nereden yapıyorduk? Yani şuradan. Ocağı açtık. Bu arada arkadaşlar geçen örümcek ağı vardı. Ben onu alamadım. Neden alamadığımı sonradan anladım. Makas gerekiyormuş bize. Makas nerede kalsın? Makası şöyle koyalım. Demiri de şöyle tekrar olduğu yere bırakalım. Kova nerede? Kova burada, tamamdır. Üstümüze şey var mı? Bak yine unuttuk ha. Şunu da alalım. Çapa lazım bize. Hemen şuralara. Allah Allah. Toprağı almamışız ya. Şöyle devam ettiriyoruz. Şimdilik komple toprak yapacağım ama yaptıktan sonra arasına boşluk bırakıp su koyacağım. Yeter herhalde. Evet, bu bölümde çiftlik yapacağız. Ahır yapacağız. Ondan sonra kömür, ateş yakmamız gerekiyor şeylerden. Şunları da kazacağım. Şimdi 1 2 3 1 2 3 dur bir dakika. 1 2 3. Tamamdır. Şuradan su alacağız hemen. Bu şekilde yaptık. Şimdi tek tek şu çapayla, çapa yardımıyla siz buraya gelin. Bu arada ağaçları da budadım biraz. Elma düştü. Onunla da altın elma yapacağız. Hemen bu diyorum ya. Hemen şuraları işleyelim.
Galiba bu su bize yeter ya, değil mi? Olmazsa zaten genişletirim tekrardan. Bu arada arkadaşlar yeni bilgisayar aldım. Şu an kardeşimin bilgisayarıyla videoları çekiyorum. Bilgisayarım gelince kardeşimle de videolar gelecek. Bilginiz olsun. Şu buğdayları şuradan devam ettirelim. <clears throat> Aa, bura kurumuş. Buğday bitti mi? Bitmiş. Şimdi evet, görevimize geldik. Havuçları buradan yapacağım ya. Evet. Havuç görevinde, tarla görevini de tamamlamış olduk. Bu su buraya yetmiyor mu? Allah Allah. Neyse. Karpuzu da şöyle ekmek istiyorum. Aa, karpuz ekilmiyor mu? Karpuz tohumu mu gerekiyor? Heh, böyleymiş. Tamamdır. Onu da hallettik. Karpuzumuzu da ektik. Şimdi şuraya bir şeker kamışı ekmek istiyorum. Evet, bunlardan da ne yapacağız bilmiyorum açıkçası. Öğreniriz. Bunlar olmuş galiba ya. Evet. Evet, rafları aldık. Şunları da hemen ekelim. Elimde iki tane bırakmak istiyorum. Ya da 4 tane kalsın. Şimdi çit yapacağız arkadaşlar. Tahtalar neredeydi? Üstümde tahta var mı? Biraz var. Gerçi buradan da alalım biraz. Ne olur ne olmaz. Çit yapacağım. Şeyin etrafını sarmak için. Evet arkadaşlar, 24 adet çitimiz oldu. Şimdi bu şekilde geldik, yapıyoruz. Aa, yetmedi lan. Biraz daha yapalım. 30 tane çit herhalde bu sefer yeter. Girişi buradan olsun. Burası açık kalsın. Ya çok güzel olmadı mı ya? Böyle kendime özel bir yer varmış gibi olunca, hatta bana <laughs> özel şu an. Çok hoşuma gidiyor. Şuraya da kumla dolduralım.
Evet. Şimdi havucu ektik, karpuzu ektik. Tarlamız hazır. Onun harici şu sular iyi gözüküyor sanki ya, bir sıkıntı yok gibi. Evet. Bu arada arkadaşlar ben kömür yapacağım da odun kömürü yapabiliyor muyduk acaba? Şurada 46 tane meşe odunum var. Bir dakika. Gerçi buradan değil, buradan. Şunu koysak odun kömürüne dönüşüyor mu? Dönüşüyordu gerçi de odun kömüründen meşale yapabiliyor muyduk onu tam bilmiyorum. Hatta hızlı yapalım şuradan şöyle. İki yandan yansın. Evet, o büyük an. Vallahi meşale oldu. Vallahi meşale oldu. Evimizin şuralarına koyalım hemen. Şimdi bir de ahır yapacağız. Onun için şuradan tekrardan bizim tahtamız da azalıyor da. Neyse şurada. Benim B12 eksikliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Az da olsa bize yeter gibi duruyor. Bir dakika. Şu basamak değil de yarım şey nasıl yapılıyordu ya? Ha tamamdır, bize bundan lazım. Oldu neyse. Şimdi şunu koyalım. Şimdi odun kömürü bize lazım aslında ama ben biraz meşale yapmak istiyorum. 16, 20, 24, 30. Aa, 28 oldu lan. Neyse, bu kadar meşale, hatta bir meşaleyi ben şöyle elimde tutmak istiyorum ki gece çalışırken sıkıntı olmasın falan. Şimdi tarlamızı yaptık. Şunu ben ilk öncelikle buraya bırakmak istiyorum. Elmayı da bırakacağım çünkü onu altın elma görevimiz var. Orada kullanmak istiyorum. Çakmak taşı var mıydı bizde? Yani çakmak taşından da hemen bir çakmak yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar direkt hayvanları öldürmek yerine yakınca pişmiş et olarak düşüyor. Ben de bunu yeni keşfettim. Çakmak taşını yaptık. Tamamdır. Ya çok güzel olmadı mı ya ateşi bulunca?
15 kömürümüz oldu. Şimdi şunu alalım. Şunu şöyle yapalım, 15 kömürü. Şurada şurada kalsın. Tahtamız bayağı. Şurada bir son 64'lük var ama. Neyse. Çakmak taşını tekrar buraya koyacağım. Buğdayla bize kakao çekirdeği var mı? Var. O zaman dur. Kurabiye yapabiliyor muyduk lan? O 8 tane kurabiye. Yani ekmekten iyidir diye düşünüyorum. Şöyle kakaoları tekrar koyalım. Buğday bize şey için lazımdı galiba. Koyunlar için. Ama koyunumuz yok. Şimdi şu şeyleri besleyeceğim ilk önce, tavukları. Hadi çiftleşin. Diğeri nerede? Onunla da çiftleştirelim. Gel. Hemen bunlara bir çiftlik yapmak istiyorum aslında. Ben uyuyup geliyorum arkadaşlar. Evet. Buğdayımız kalmadı değil mi? Evet, kalmamış. Şu olmuş galiba. Evet. Şu buğdayla kandıracağım onları. Aa, olmamış mıydı o? Düşmedi. Ya neyse. Tarlamız bozulmasın da. Şimdi ilk önce aslında ahır yapacaktım da bir ufaktan bir tavuk çiftliği yapayım. Hani tavukların nerede olduğu az çok belli olsun. Nereye yapalım tavuk çiftliğini? 18 tane yeter gibi. Neyse. Hemen ben şuraya tavukları çekeceğim. Tavuklar nerede? Şimdi bunları aramak zor olduğu için biraz. Gel içeriye gel. Evet. Tavuk çiftliği de hazır. <clears throat> Buraya kapı yapacağım daha sonra. Şu an ahır yapma derdindeyim. Tiplere bak ya. Neyse. Ahırı da arkadaşlar şuraları bir kapatmak istiyorum. Kum mum ne varsa artık.
Arkadaşlar şimdi ahırın tabanına komple kırık taş yapacağım. Bu arada burada bizim görevler vardı ya hani. Ben yanına bir tane daha sandık yapacağım. Oraya yaptığım görevleri aktaracağım. Burası boşalması gerekiyor çünkü videoları görevler üzerinden çektiğim için bitmesi gerekiyor. Şimdi dediğiniz gibi şunu alalım. Hemen taş basamağı alayım da. Lan şerefsizler ya. Gel. Lan 2 dakika açtık hemen girin ha. Şerefsizler gel. Gel. Gel oğlum gel. Yumurtalar da çoğalmış. Lan 2 dakika, 2 dakika boş bıraktık hemen nasıl çıkıyorlar ya. Neyse şuraları bir halledeyim de ben. Şöyle oldu. Tamamdır. Şimdi şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. İnşallah yeter. Evet yetmedi ya. Vallahi yetmedi. Ben hemen biraz, gerçi baltam da az. Hemen gideyim şuradan bir balta yapayım kendime. Balta var mı ekstradan? Güzel balta var ekstradan. Şunu da alalım, ne olur ne olmaz. Küreğimiz yoktu bu arada. Küreği al. Tamamdır. Hadi gidelim. Şuradan hemen kazmaya başlayalım. Siz buraya büyük ihtimalle hızlandırılmış izleyeceksiniz.
Yağmur durdu mu? Tamamdır. Yağmur da durdu. Şimdi bizde varmış lan zaten. Meşe odunu. Ben bunu toprak sanıyormuşum. Neyse kasmış olduk ya. Öncelikle şurayı bir kırmak istiyorum. Bir dakika. Tamamdır. Şöyle. Giriş biraz daha geriden olsun, evet. Bir dakika. Buraya kapı koyacağım ya. Gerçi ne koysam da olur, neden olmasın ki? Evet. Bir dakika, o kapıları da yapıp geliyorum ben hemen. Bir de sandık çekeceğim. Şu görevlerin olduğu yere halletmem gerekiyor. Bir dakika. Sandık tamam. Neyse. 4 tane yaptık. Şimdi tarlaya aslında gerek var mı? Yok da şuraya kesinlikle gerek var. Bir dakika, nerede o çit kapısı? Oo, bunlar bayağı çiftleşiyor lan burada galiba. Kaç yumurta oldu? 9 yumurta. Keşke yiyebilsek. 2, 3, 4, 5. Aha, bir tane çıktı. Vallahi bugün verimliyiz arkadaşlar. Bravo. Böyle devam. Buraya bir tane meşale koymak istiyorum. Nasıl koyacağız lan? Ha, böyle koyabiliyormuşuz. Tamamdır. Şuraya koyacağım bir dakika. Tamamdır. 10 numara oldu. Şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Orası öyle kalsın. Gece halini merak ettim bu arada var ya. Evet, hayvanlar burada olacak. Ahır görevini tamamladık. Odunu tamamladık. Kova yaptık, makas yaptık. Çakmağımızı yaptık. Çakmağımızı yaptık. Havuçlar olmuş mu?
Havuçlar da olmuş mu lan bu? Vallahi olmuş. Evet, ilk havucumuzu yiyoruz arkadaşlar. Kendi çiftliğimizden organik. Şunu da ekelim buraya. Bunlar da mı olmuş oğlum? Çok şeydir var ya, belli olmuyor. Aa, olmuşlar. Bu olmuş. Onlara daha var. Evet. Olmamıştı lan galiba onlar. Aynen. Neyse. Şu şeker kamışlarını biraz toplayalım. Bu şeker kamışından ne yapılıyordu acaba? Bir tane düştü oraya. Gördüm seni genç. Şeker kamışından ne yapılıyordu şeker kamışından? Şeker yapılıyor. Evet arkadaşlar, şu olmuş şeyleri de alalım. Buğdayları. Tamamdır. Tekrar. Niye ekilmiyor lan bu? Ya elimde şeker kamışı varmış ya. Bak nupluğa bak nupluğa. Diyorum arkadaşlar ben acemiyim diye. Şu geri kalan da, aa burası niye böyle olmuş? Bura böyle kalsın ya. Yapacak bir şey yok. Gidelim biraz tavuklarımızı besleyelim. Birini kesmem lazım. Bu arada arkadaşlar birisi çıksın, ben size direkt göstereceğim şeyi. Pişmiş şeyi. Ha, çıktı. Lan oradan değil. Oradan değil. Git uzaklaş şuradan. Ha bak arkadaşlar şu an yanıyor. Pişmiş tavuk olarak düştü, gördünüz mü? Nerede lan o? Ha, pişmiş tavuk eti. Gördüğünüz gibi hiç, gerçi şu an tokuz yiyemiyoruz. Şunlar da <clears throat> daha sonra kullanırım. Koyun falan getireceğim zaman. Toplam 3 buğday oldu. Buğdayları şuraya alalım ya. Buğday. Bir dakika. Altın elma diyorum. Normal elmayı da oraya koy. Kurabiye bize kalsın. Şurayı bir toplamak istiyorum. Şeker kamışı orada kalsın. Kova bende kalsın. Şuraya çıkacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bugün şuraya ahırımızı yaptık. Şuraya ufak bir kümes yaptık. Kömür yaptık falan. Şuraya ufak bir çiftliğimizi yaptık.
Ben belki video dışında tekne alıp başka adalara gidip şey yapabilirim. Ama büyük ihtimalle yapmam da video açısından hani ben şey kullandım, yaratıcı mod kullandın dersiniz diye video çekerek yapmak istiyorum bunları. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi de yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.